Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Muhtemelen hepiniz yeni geliyorsunuzdur. Şöyle bir şey var. Benim YouTube kanalımda bir tane Vietnam vizesiyle ve Vietnam'la ilgili videom, hatta Vietnam'la ilgili videolarım var. Vietnam'la ilgili videoyu attıktan sonra bana çok fazla geri dönüş oldu. O video üzerinden çok fazla vize alan oldu. O video üzerinden vize almakta bazı sorunlar yaşayan da oldu. O yüzden o zamandan sonra ben de arkadaşlara, eşime, dostuma, hatta internette bana mesaj atıp da yardım isteyenlere ben de çok fazla vize başvurusu yaptım. O videoda sadece kendime yapmıştım. O videodan sonra epey bir vize başvurusu yaptım. Çoğu kişinin de böyle sıkıntılarını bir şekilde hallettik. Şimdi insanlar nerelerde sorun yaşıyorlar? Aslında bu vize çok basit. Çok çok basit. Sadece şöyle bir şey var. Örnek veriyorum, siz dört gün sonraya biletiniz var. Hiç sıkıntı çıkmadan dört günde vizenizi almak istiyorsunuz. Her şeyi tıkır tıkır yaptığınızda öyle oluyor. Ama en ufak bir yerde böyle bir sıkıntı olduğunda sizden bir geri dönüş istiyorlar. Artı dört gün falan oluyor. O yüzden size bilgisayar üzerinde konuyla ilgili tam olarak her şeyi göstereyim istiyorum. Çünkü Instagram'dan bana mesajlar geliyor. Yoğunluktan ben dönüş yapamıyorum. Bazen e, yaptığımda da tamamıyla yardım istiyorlar. O an bir boş vaktim olmuyor. Vaktim oldukça yardım ediyorum bu arada. Ve sorularınız olursa bu videonun altına da yorum olarak Instagram'da da bana dönüş olarak yapabilirsiniz. Ben elimden geldiğince değil vize, rotalarınıza kadar yardım etmek istiyorum. Yardım da ediyorum. Sadece Vietnam için değil, diğer ülkeler için de bu geçerli. Elimden geldiğince ben size yardımcı olurum. Elimden geldiğince. Yorum olaraktan da aşağıda yorum olarak bana sorduğunuz sorulara da tekrardan cevap veriyorum. Aklınızda olsun ve bu bilgiler üzerinde sizden istediğim tek şey, abone değilseniz abone olur musunuz? Bir de beğenip bir yorumunu esirgemezsen beni çok mutlu etmiş olursun. Şimdi bu videonun konusu ne? Vietnam vizesi yirmi beş dolar arkadaşlar. Yani şu anda piyasada çok fazla şirketler var. yirmi beş dolarlık bir vizeye yüz ve yüz yirmi dolar gibi paralar çekiyorlar. Neden internetten dört gün içerisinde bu vizeyi alabiliyorken yüz dolar, yüz yirmi dolar gibi para ödeyesin? yirmi beş dolarını oraya öde, kalan yetmiş beş dolarında git Vietnam'da ye iç. yetmiş beş dolar Vietnam için çok iyi para. Gerçekten çok iyi para. Şöyle söyleyeyim. Zaten bu videoyu izledikten sonra size tavsiyem Vietnam videolarıma dönüp geniş bir Vietnam dosyası var. Oraya dönüp Vietnam hakkında bilgiler, Vietnam gezisi hakkında bilgileri oradan da alabilirsiniz. Yani on dört dolara mont aldım ve halen giyiyorum ve çok da beğeniyorum. Vietnam'dan aldığım hiçbir tekstille ilgili hiçbir sorun yaşamadım bu arada. Bir tane tekstil videom var. Vietnam videolarına girerseniz orada göreceksiniz. Hiçbir sorun yaşamadım. Her şey çok iyiydi. Vietnam hakkında ufak size bir bilgi verdikten sonra vizeye geçelim aslında.
Vietnam'a gidilir mi? Vietnam'a gidin arkadaşlar. Ben Vietnam'da otuz gün kaldım. Önümüzdeki birkaç senelik bir rotanın bir yerine tekrardan Vietnam'a bir yirmi günlük gibi bir zaman tekrardan ayıracağım. Vietnam'a tekrardan gideceğim. Gerçekten çok farklı bir kültür, farklı bir ülke ee, ve otuz gün olmasına rağmen tabii ki her yerini gezemedim. Büyük bir ülke, o kadar büyük bir ülke ki size şöyle bilgi vereyim. Ho Chi Minh'den girdim mesela, Hanoi'den çıktım. Ee, ben kış dönemi oradaydım. Ho Chi Minh sıcaktı, Hanoi'ye gittim, kıştı. Öyle bir uzaklık var. Böyle ince uzun bir ülke zaten. Ee, o yüzden otuz gün o ülkeye yetmez bu arada. Gerçekten böyle güzelce gezmek istiyorsanız yetmez. Mevsimsel olaraktan da bilgi isterseniz kış ayında giderseniz kuzey köylerini gezemezsiniz. Videolarda da bahsediyorum, burada da bahsedeyim. Kış ayında giderseniz kuzey köylerini gezemezsiniz. Bana soruyorlar mesela, en çok gelen sorulardan biri Ho Chi Minh'e mi gidelim, Hanoi'ye mi gidelim diye. Şimdi Hanoi güzel, kuzey güzel ama şimdi Ho Chi Minh şehri de çok güzel ve Ho Chi Minh şehrinde chi chi tünelleri var. Bugün Vietnamlı arkadaşlar konuşuyorduk. Kiku kiku bir şey diyordu o tünelleri. Acayip bir adını söylüyordu. Savaş tünellerini görmek istiyorsan, ki savaş tünellerini Vietnam'a gidiyorsan kesinlikle gör. Ho Chi Minh'e gitmen gerekiyor. Vaktiniz varsa ben böyle güneyden kuzeye ya da kuzeyden güneye şeklinde bir rota tavsiye ederim. Vaktinize göre yapmanız çok daha doğru olur. Ama hangisine kesinlikle gitmeliyim derseniz ben Hoi An şehrine, şey Hanoi'den bahsetmiyorum. Hanoi başkent, büyük şehir, bir de Hoi An kasabası var. Hoi An kasabası videosu da var. Hoi An kasabasını bence görün. Görülmesi gereken bir yer. Vizelere geçersek, e, Vietnam'ın uçak biletiyle ilgili de bir bilgi verdikten sonra vize konusuna tekrardan döneyim. Vietnam'ın uçak bileti daha ucuz olarak başkent Hanoi, İstanbul'dan gidiyorsanız Hanoi'ye var. Başka bir ülkeden geçiyorsanız Danang ve Ho Chi Minh şehrine de alternatifler var. Şimdi kış ayında şöyle bir şey vardı. Şu an o halen devam ediyor. Bir süredir o var. Onu kovalarsanız onların biletleri ucuza denk geliyordu. Çin Hava Yolları'nın Şangay aktarmalı uçuşları Hanoi'den kalkıp Hanoi'ye iniyordu. O uçuşlarda ucuzluk denk geliyordu. Ama olur da mesela Malezya'ya veya Tayland'a gittiniz. Tayland'dan Vietnam'a geçeceksiniz. O zaman şunu yapabilirsin. Malezya, Kuala Lumpur'dan Vietnam'a gerçekten ucuz uçak biletleri var. Yani Malezya ya da Tayland'ı gördükten sonra Vietnam'a gitmek çok daha mantıklı. Ben tekrardan gidiyor olsam, sadece Vietnam'a gidiyor olsam sadece Vietnam'a vize bilet almam. Tayland'a giderim, Malezya'ya giderim, oradan geçerim. Yani tekrardan Tayland'a uğramış olurum. Ne olacak yani? Bir daha Tayland'a girersem altıncı olacak bu arada. Öyle yaparım. Vaktiniz varsa size bunu tavsiye ederim. Veya şunu da yapabilirsiniz vaktiniz varsa. Kamboçya'nın vizesinden de buradan bahsedersek, Kamboçya'nın vizesi kapıda vize. Kamboçya'ya geçip karayoluyla Vietnam'a da girebilirsin. Sadece burada ufak bir detay var. Vietnam'a girişini sorduğunda karayoluyla hangi kapıdan olduğunu söylemen gerekir sadece. Hava yolu mu soruyor, karayolu mu soruyor gibi şeyleri var. Veya Vietnam'a girersin, Vietnam'dan da Kamboçya'ya geçebilirsin bu arada kapı vizesini verdikten sonra.
Birkaç soru geliyor. Vietnam kapı vizesi var mı? Vietnam kapı vizesi yok arkadaşlar. Hatta senin vizen çıkmadan genellikle, genellikle, genelleme yapıyorum. Tam olarak netlikten bahsetmiyorum. Benim gönderdiğim arkadaşlar veya benim başıma geleni söylüyorum. Olduğunuz ülkeden binerken size vizeyi soruyorlar. Ben Güney Asya'daki ülkelerden geçtiğim için direkt ben Vietnam Hava Yolları'ydı ve bana direkt uçağa binerken vizemi sordular. Orada sormadılar. Yani genelde uçağa alınmıyorsunuz. O yüzden kapı vize zaten olamaz. Elinizde sadece bir kağıdınız oluyor, o kadar. Gelelim vize konusuna. Ben tekrardan vizenin linkini bu videonun da altına bırakacağım. Benim normalde beş dakikalık bir Vietnam vize videom var. Hatta Vietnam vize yazınca direkt o çıkıyor. Ee, gerçekten çoğu insanın da işine yaradı. Çok güzel geri dönüşler aldım. O yüzden detaylı olarak orada hani şeyi soruyorlar. Tamam girdim de İngilizce bilmiyorum, ben bu sitede ne yapacağım falan gibi şeyler sorduğu için ben genel olarak burada da neye dikkat etmeniz gerektiğini söyleyip tık diye dört gün içerisinde üç iş günü yazıyor mesela. üç iş gününde çıkıyor. Ben sana dört gün, dört gün içerisinde vizeni al diye sana burada bunu göstereceğim. Linki koydum. Linke tıkladım. Linke tıkladıktan sonra Vietnam, bu şirket falan değil bu arada. Vietnam devletini. Ben size şirketlere para vermeyin. Abi şirketlere para vermeyin. Yani diğer ülkelerin içinde, turlar içinde bazı yerlere turla gitmen gerekiyor ama turla gitmene gerek kalmayan yerlere de vermeyin abi. O parayı gidin yiyin o ülkede. Zaten bir yerde öyle bir çatır çatır turlama gibi şeyler varsa yani orası o paradan çok daha ucuza gezilir bu arada. Girdin. Burada soruyor single mı multi mi diye. Buradan single'ı, multi dediği, örnek veriyorum Kamboçya'ya girdin, Kamboçya'dan Vietnam'a geldin, Vietnam'dan Laos'a çıktın, Laos'tan Vietnam'a geri geldin. Ama single üzerinden yapacağız. Diğeri elli dolar, ne gerek var? Şirketlere de bu arada multi istediğinizde yine ekstra para. Şey diyecek, şirket düşmanı. Burada aşağıda bilgileri doğruluğunu kabul ettikten sonra Next'e tıklıyorsunuz. Next'e tıkladıktan sonra sizi attığı ilk vize sayfası. Burada fotoğraf ve sizin e, pasaportunuzun fotoğrafını istiyor. Burada şuna dikkat. Fotoğrafınızı pasaporttan çekip koymayın. Direkt fotoğrafınızı fotoğrafını düzgünce çekin. Çok fazla küçült kırpmayın. Tam net bir şekilde kırpın. Onu yükleyin. Pasaporta gelince pasaport sayfasının o iki tarafı komple çekmiyorsun. Sadece bak orada istenen kısmı çekiyorsun. Ama şuna dikkat. Çekerken sayfanın bu tarafı yok. Yazı görün, yazıyla ilgili bir derdin yok ama sayfanın bir kısmı yok. Nine. O öyle bir şey yok. Tam çekeceksin. Bu tarafı yok. Bu tarafı yok. Tam olarak o sayfanın her yerinin görünüyor olması lazım. Onun da neden? Çünkü sayfada herhangi bir eksiklik, bir yırtıklık, bir çizim gibi şeyler varsa zaten geçersiz olma mevzusundan dolayı ona çok dikkat ediyorlar. Bunu böyle eklediğinde ne oldu? Bak bu, bu olaydan geri dönüş çok aldım.
Benim vizem e, tekrardan işte pasaportu yenile at gibi şeyler söyledi. Ben ne yapmam gerekiyor gibi dönüşler aldım. O yüzden söylüyorum. Fotoğrafı tam olarak tüm sayfa görünür şekilde, bak iki sayfadan bahsetmiyorum. Burada görünen sayfanın bahsediyorum. O sayfa tam net bir şekilde çekilip güzelce kırpılıp öyle yüklenecek. Altına geçtiğimizde zaten surname, sizin soyadınız soruyor. Bu arada kırmızı noktalı olanlar kesin cevaplaman gerekenler. Given name, adını yazıyorsun. Burada doğum tarihini bak yazarken yan tarafta full date, month and year diye e, yılını, ayını, gününü diye onu işaretle ve gün, ay, yıl olaraktan oraya yaz. Nerede doğduğun, kimliğinde ve pasaportunda yazan yeri buraya yazıyorsun. Burada cinsiyetini soruyor. Kadın, erkek diye. Bak burada tekrardan nerelisin? Oradan seç. Turkish. Onun ardında I D card number soruyorlar. I D card number'a biz ne yazıyoruz? Pasaport numarası. Hayır. Buraya T C'ni. Ben T C yazdım hep. T C arkadaşlarına da T C yazdım. Gönderdim. Kabul oldu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aşağıda pasaport bilgilerini soran bir yer var zaten. Şurada senin e, inanışını soruyor. Yani buraya Müslüman <laughs> olanlara da olmayanlara da ben hepsine Müslüman yazdım, geçtim. Orada bir çünkü soruyor, orada kırmızı işaret var. Ben yazarken bu arada işte Müslim değil de İngilizce İngilizce olaylarından hani Ş harfi, I harfi, O, Ç harfi onlara dikkat ederekten yazdım. O konuyla ilgili bir dönüş almadım ama ben onlara dikkat ederekten yazdım. Hani Müslüm diye yazdım buraya. Mailini yazıyorsun. Aşağıya bir de mailini tekrardan yazıyorsun. Burada üç tane yes no'lu soru var ya. Burada birincide soruyor işte Vietnam'a girmek için daha önceden başka bir pasaport kullandın mı? İşte ona no yap geç. Başka bir milli multi e, milliyetçiliğin, başka bir ülke vatandaşlığın falan var mı? No yap geç. Vietnam yasalarına yönelik bir ihlalin var mı? No yap geç. Geldik vize konusuna. Bak tekrardan üstte var. Single mı multi mi diye. Buradan single'ı işaretledin. Multi isen multi'yi işaretle. Single'ı işaretledin. Single'ı işaretlediğinde diyor ki ne zaman gireceksin? Başlangıç ve bitişini soruyor. Ne zaman gireceksiniz? Sen uçak tarihin mesela ayın birindedir. Ayın birinde bindin, ikide varıyorsan iki yap. Birinde bindiysen birinde, birinde ise öyle yap. Bu çok da aslında önemli değil. Hani birinde girdiğini söylüyorsun ama ikisinde giriyorsun. Problem değil. Sadece birinde giriyorsan ayın otuz birinde bir gün önceden gitme gibisinden bir durum var sadece. Bir de burada hani hesaplarken şuna dikkat. otuz günlük bir vizeden bahsediyorum. Yani otuz iki otuz üç gün bir aralık yazmayın. Hani biri yazdıysan tekrardan biri yaz ya da birinde girdiysen otuzunda çıkacağım şeklinde yaz. otuz günlük bir hakkım var. on gün kalacağım, on gün yapayım. Yok abi, otuz yap. Yani kal, olsun vize. Belki çok sevdin, iptal ettin vizeni falan, kalıyorsun otuz gün. Ne gerek var? Orada Grant Visa Valid From dediği yere giriş tarihin Ne zamana kadar? Bu zamana kadar diye bir çıkış tarihini yazıyorsun. Buraya dikkat, o tarih aralıklarına. Bu arada aylarına da kesinlikle dikkat edin. Neden söylüyorum? Hani Temmuz'da gitmeyi planlayıp ama Temmuz ayını yanlış hesaplayıp Ağustos'u işaretlemiş ama Temmuz'da <laughs> bileti var. Öyle şeyler yaşandı. Aşağıda sana soruyor hangi diploma. Bizim normal diplomamız ordinary, direktmen orada verdiği hususi diploma olaraktan onu veriyor. Pasaport numaranı U diye tam olaraktan yazıyorsun. Onun altında istediği date of dediği tarih, ilk veriliş tarihi, pasaportun altında veriliş tarihi ve son kullanma tarihi vardır ya. Onu gün, ay, yıl şeklinde yazıyorsun. İlkine, karşısındakine de expiry date'e de son kullanma tarihi. Mesela benim pasaportum on yıllıktır. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dokuza kadar. on beş Ağustos iki bin on dokuz, on beş Ağustos iki bin yirmi dokuz. Buraya on beş Ağustos iki bin on dokuz, on beş Ağustos iki bin yirmi dokuz olarak yazıyorum. Onun üstünde kırmızı nokta yok. Kırmızı nokta olmayan yere bir şey yazmak zorunda değilsin. Ama yaz. Nerede verilmiş? İstanbul, Türkiye. İstanbul, Turkey diye yazabilirsin. Ben yazmanı tavsiye ederim. Altında bir daha yes no'lu soru var. Başka geçerli pasaportunuz var mı diye. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek bu niye tek tek hepsini açıklıyor. Arkadaşlar bazıları ben İngilizce bilmiyorum, buna başvurmakta sıkıntı yaşayabilirim gibi dönüşler aldım. Onlar için hani sizle ilgili bir sıkıntı yoksa burayı geçebilirsiniz. Veya şunu da yapabilirsin. Mesela uygulamalar olarak, bu arada seyahat uygulamaları ile ilgili de böyle bir video çekeceğim. Bilgilendirici, işinizi görecek. Google çeviriye girdin. Ee, fotoğraf İngilizce Türkçe yaptın. Kameraya bastın. Tuttun, sana İngilizceyi burada çat diye Türkçe'ye çeviriyor. Bunu kullanarak da yapabilirsin. Yes No'da başka bir pasaportun var mı? No'yu işaretledin veya varsa yes'i işaretledin. Ya böyle şeyler varsa da no'yu işaretle. <laughs> Altta bak yine kırmızılar yok ama doldur. Burada senin adresini soruyor. Adresini yaz. Ben üstte Türkiye yazıyordum. Altına da böyle rastgele bir adresimi yazıyordum. Aşağıda da e, acil durumdaki kontak kişinin full name, kardeşin o bu yazdın. Altına telefon numarasını artı doksanla yazanı yazdın. Onun da işte rastgele o diğer adresi al oraya yaz. Kimdir? Altına tekrardan soruyor kimdir diye, benim arkadaşımdır, annemdir, babamdır falan filan. Onun altında occupation, işini soruyor senin. İşini öyle aham şaham uzun uzun yazma. Businessman, işte I T manager, onun gibi bir şey yazabilirsin. Okulunu soruyor. Okulunun adresini soruyor. Okulun adresine böyle açık adres yazmana gerek yok. Nerededir? İstanbul, Türk gibi. Ya bunu böyle uzatmana gerek yok.
Onun altındaki bak geldik. Giriş amacını sana soruyor burada. Turizm diye ilk başta var zaten. Turist olarak mı gelmek istiyorsun? Turizm. O kalsın. Tamam mı? Şimdi onun altında bak bu organizasyon için olan kontak adresin diyor ya. Ben buraya da hostelin adını yazıyorum. Şimdi aşağıya da hostelin adını yazıyorum. Ben buraya da hostelin adını yazıyorum. O oraya örnek veriyorum. Hanoi Kapsül Otel. Adres bu. Adresin nasıl yazılacağını onu şimdi aşağıdaki adres kısmında tekrardan göstereceğim. Hatta burada göstereyim. Şimdi örnek veriyorum. Booking'e girdik. Bir otel seçtik. İşte Tabalo Hostel Hanoi'ye girdik. Burada otelin adresi bak. Bak burada adres var, tamam mı? Bak burada al bu adresi kopyala. Bu adresi kopyala. Kopyaladıktan sonra otelin adı ne? Tabalo Hostel Hanoi. Gel buraya Tabalo Hostel Hanoi. Ondan sonra da adresi yapıştır. Telefon numarası. Booking'de ne yazıyorsa onu yaz. Burada bak ad, ad, hostelin adını buraya yaz. Adreste de gel adresi yaz. Bak tekrardan soruyor amaç diye, oraya da turizmi tekrardan yaz. Bak aşağıya gelirsek. Aşağıya. Bak burası çok önemli. Sıkıntı yaşanılacak yerlerden birisi bu. Burada kalacağın gün otuz gün. Tamam. Hemen karşısında entry tarihini, giriş tarihini soruyor. Giriş tarihin, girmek istediğin tarih. bir Eylül. Buraya yazıyorsun bir Eylül diye. sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi dört. Aşağıdaki checkpoint noktanı. Ondan sonra bak otuzun altında gün sayısının alt, altında checkpoint noktanı soruyor. Entry gate. Karşısında da exit gate. Hangi kapıdan gireceksin, hangi kapıdan çıkacaksın diye soruyor. Burada benim bildiğim çıkış önemli değil, değişebilir. Ama giriş çıkışınızı aynı kapıyı yazın. Başka yerden çıkıyorsanız da onu yazabilirsiniz. Ama giriş yerinizi doğru yazın. Çünkü karayoluyla Kamboçya'daki kapıdan gireceğini işaretlersin ama Hanoi'de uçakla gelirsin. Hani bir durup da kimse sana bir soru sormasın diye söylüyorum. Nereye aldın? Hanoi'ye uçakla aldın. Bak burada tıkla, ne yazıyor? Hanoi Noi Bai Airport. İşaretle. Airport olduğuna falan bak, dikkat et. Çünkü orada normal isim olan işte limanlar var, normal kara kapıları var. Kapını düzgün bul, onu işaretle. Bak burası önemli. Karşısında da Ho Chi Minh Airport'tan çıkacaksın. Ho Chi Minh Airport'u işaretle. Hangi şehirde kalacaksın? Bak city şehrini soruyor. İlk Hanoi'den mi giriyorsun? Hanoi işaretle. İlk ya da senin adresini yazdığın hostel neresi? Ho Chi Minh'de mi? İlk Ho Chi Minh'i işaretle.
Aşağıya bak tekrardan. In Vietnam name dedi. Intendant ile başlayan orada senin Vietnam'da kalacağın adresi soruyor. Oraya işte mesela Tabalı Hostel, orada al dediğim yeri kopyala, buraya yapıştır. Hemen Booking'de yazan numara neyse onu da al buraya yapıştır. Oldu bitti. Onun altında tekrardan e, yes no'lu soru, daha bir yıl içerisinde daha önce Vietnam'a geldin mi? Ee, Vietnam'da bir akraban var mı? Yes no'lu öyle soru var. Burada aşağıda bak in dolar dediği, orada sana getireceğin dolar miktarını soruyor. bin dolar yap, geç. Onun altında işte organizasyon falan filan, kişisel aday, birinci the applicant dediği kişisel aday olaraktan onu yapıştır. Aşağıda da diyor ki e, Vietnam için hazırlanmış sağlık sigortan var mı? Yes, no. Ben no da yaptım bu arada. Bir no'da da bir şey, bir dönüş olmadı. No yapabilirsin. Ondan sonra bitiyor. Bak burada şu numarayı girdikten sonra, robot değilim numarasını girdikten sonra, şurada kutucuğu işaretledikten sonra bu kutucukta ne diyor? Yukarıda verdiğim bilgiler doğrudur. Onu işaretledikten sonra burada application form yapınca kabul ediyorsun. Seni tekrardan bir yer çıkıyor. Onu da işaretliyorsun ve ödemeye gönderiyor. Ödemeyi de yirmi beş dolar kartla ödüyorsun. Şimdi bu ödeme konusunda sadece burada değil, genel olarak yurt dışı işlerinde uçak bileti alırken, vize öderken, bir şey satın alırken güvenlik nedeniyle ben şöyle bir şey yaparım, size de tavsiye ederim. Kalkar bir tane sanal kart oluştururum. yirmi beş dolar mı? Oraya yirmi beş doları yüklerim. Çünkü kart bilgilerimi hayatımda hiç bilmediğim bir siteye vereceğim. Ne gerek var? Onu o şekilde oraya yüklerim. Size de bu şekilde bunu tavsiye ederim. Ama kredi kartıdır, oradan işaretle geç. Sadece yurt dışı ödemelerine açık olduğuna dikkat et. Onu da ödedikten sonra size bir tablo çıkıyor. O tablonun fotoğrafını alın. Orada bir numara var. Çünkü mail olarak size geliyor. Mail olaraktan mailini yanlış yazdım. O dursun ya. Ben <laughs> böyle bir... Çünkü mail olarak geliyor ama kontrol etmek istersen ne durumdadır falan filan diye. Tekrardan siteye girip de en baştaki o durumda e, mavi bir e-vize var. Oraya girdiğinde kontrol edebiliyorsun. Kontrol etmek açısından o dursun fotoğrafı. üç gün içerisinde de geliyor. Düzeltme isterse mesela sana adresini yaz tekrardan derse bir adresini bir kontrol et. Otelin yanlış yazmış olabilirsin. Fotoğrafı düzelt derse fotoğrafını bir kontrol et. Onun dışında genelde arkadaşlar üç iş günü içerisinde vizeniz elinizde. O yüzden sizden ricam şirketlere para yatırmayın. Boşu boşuna para vermeyin. Girin internetten vizenizi temiz temiz alın, konuyu bitirin. Gerçekten diğer videodan çok güzel dönüşler aldım.
Ee, çok duacı olan arkadaşlar oldu. Çok ulaşan arkadaşlar oldu. Size bu şekilde detaylı bir şekilde de bir video yapmak istedim. Çünkü de, anksiyetesi var adamın, böyle bir şeyle uğraşmak istemediği için aç abi videoyu önüne, kendine de bilgisayarını aç. Baka baka durdura durdura yap, konuyu kapat. Vietnam'la ilgili diğer bilgiler için de size tavsiyem diğer Vietnam videolarımı izleyin. Ve gerçekten bu tür bilgiler, ben elimden geldiğince gezerken bile bilgileri vererek konuşmak, işte insanların işine yardımcı olaraktan e, gezmek istediğim için böyle şeylerden kaçınmam. Bilgi vermek isterim, işinizi görmek isterim. Ve sizden ricam arkadaşlar, ben bir dünya turundayım. Bu zamanda gerçekten gezmek gerçekten çok maliyetli. Elimden geldiğince bunu devam ettirmeye çalışıyorum. Sizden ricam bir beğeni, bir yorum. Abone değilseniz de abone olursanız, çünkü bu tür bilgiler, bu tür gezi videoları, bu tür şeyler işinize yarıyorsa ve bunu seviyorsanız doğru kanaldasınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.